Arkadaşlar hepinize selam. İlk defa bu kanalda bir tane vlog videosu çekmeye karar verdim. Ama şimdi diyeceksiniz ki bu videoyu neden akşam çekiyorsunuz? Arkadaşlar benim çalışma sistemim şu şekilde. Şu an saat gördüğünüz gibi 23:57. Bugün 30 Nisan gününün sonundayız. Saat 00'ı geçtiği an 1 Mayıs gününe girmiş olacağız. Ve benim asıl günün başlangıcı 00'dan sonrasıdır. Yani ben saat 00'ı geçtikten sonra kronometremi sıfırlıyorum ve en baştan kronometremi açıp bir sonraki günün 00'ına gelene kadar o şekilde çalışıyorum. Kaç saat çalışırsam o kadar çalışmış oluyorum. Benim sistemim bu şekilde. Yani tabii ki bazı insanlar şöyle yapıyor. Mesela kalkıyor yataktan, akşama kadar çalışıyor. Sonra saat 00'ı geçse bile kronometresini sıfırlamadan yine yatana kadar çalışmaya devam ediyor. Ama bence zamanı bu şekilde benim yaptığım gibi yaparak ben kendim daha iyi zamanı yönetebiliyorum. Burada gördüğünüz gibi pazartesi, 1 Mayıs pazartesi olduğu için yeni bir hafta ve bu haftaki ilerlememi buraya not edeceğim. Onun haricinde mesela önceki haftalarda bu tip böyle bir şey yapmıştım. Mesela 17-23 Nisan haftası ortalama çalışma saatimi hesaplamışım. 6,5-7 saat arası. Mesela burada da bunu yeni hazırladım bu arada. 24 Nisan 30 Nisan haftası neler çalıştığımı, tüm hafta ne kadar ilerlediğimi buraya not aldım. Bunu da görmek beni motive ediyor ve bir sonraki hafta daha iyisini yapabilmem için daha çok çalışmamı sağlıyor. Neyse saat arkadaşlar bir de şundan bahsedeyim. Bu benim çalışma sistemim. Bunun videosunu çekmiştim. Ben bugün gün 1'deki çalışmamı yapacağım. Yani anlam çalışacağım. Rüştü Hoca'dan paragraf veya aynen paragraf çalışacağım. Geometri, AYT matematik, biyoloji AYT ve AYT fizik çalışacağım. Zaman artarsa TYT fen veya TYT sosyal çalışacağım. Bu şekilde bir çalışma sistemi olacak. Ondan sonraki gün yani yarın ise gün 2'yi uygulayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Yani ben şimdi geometri çalışmak istiyorum. Çünkü akşamleyin geometri çalışmak daha iyi oluyor. Ben şimdi biyoloji çalışırsam benim uykum gelir veya anlam çalışırsam benim yine uykum gelir. Saat 00'ı geçti ve ben geometri çalışmaya başlıyorum. Çalışacağım konuyu da göstereyim. Bugün bayağı beklettim sayfayı açarken. Bugün yamuk çalışacağım. Bu konu biraz uzun bir konu. Nereye kadar gelirim bilmiyorum ama yatana uykum gelene kadar yamuk çalışmayı düşünüyorum. Bunun maalesef bayağı bir örneği var. Sanırım 60 tane mi ne örnek var. Şöyle bir bakayım.
Gördüğünüz gibi 64 tane örnek var. Ondan sonra ise paralel kenara geçiyor. Eğer yapabilirsem tüm yamuğu bitirmeyi hedefliyorum. Ama bu benim için çok zor. Çünkü ben bir soruyu 5 dakikada, hatta bazen 10 dakikada çözen bir insan olduğum için benim için zor. Ama yapmaya çalışacağım. Yapamazsam da sağlık olsun. Yarına kalıyor. Neyse ben başlayayım. Evet arkadaşlar, saat 3 oldu. 2 saat 52 dakikadır geometri çalışıyorum. 36. soruya kadar geldim. Buradaki özellikleri öğrendim. Bu şekilde yapamadığım soruların çözümlerine baktım. Bu şekilde ilerledim. Yarın bir saat daha geometri çalışacağım. Ondan sonra diğer derslere geçeceğim. Şu an uyuyacağım çünkü uykum geldi. Kaç defadır esniyorum. Öyle saat 3'te uyuyacağım. Saat 7.30'a alarm kuracağım. Bir defaya mahsus sadece 4 saat uyuyacağım. Çünkü amacım bugün çok çalışmak. Olabildiğince çok çalışmak olduğu için tabii ki uyku süremi de biraz kısmam gerekiyor. Böyleydi. Hadi iyi geceler. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Saat gördüğünüz gibi 8.40. Aslında 7.30'da kalkacaktım ama 4 saat fazla yetersiz bir uyku geldi. Bir saat daha uyudum. Sonra kalktım ama şu anda da çok uykum var. Hatta şu an 2 saat daha uyurdum ama fedakarlık yapmadan başarıya ulaşılmıyor. Kaldığım yerden devam edeceğim geometri çalışmaya. En son 2 saat 52 dakika çalışmıştım. Şimdi devam ediyorum. Evet, geometri çalışmam bitti. Ben bir saat daha çalışırım diyordum ama gördüğünüz gibi 3 saat daha çalıştım. Yani 5 saat 58 dakikadır sadece geometri çalıştım ama yamuğu bitirdim. Bugün yamuk bitmez diye tahmin ediyordum ama 6 saat geometri çalışınca bitiyormuş. Şimdi saat 12'ye doğru geliyor. Ben depremden dolayı bir tane yurtta kalıyorum. O yurtta da bazı yemek saatleri var. Şimdi de öğle yemeği saatine denk geldiği için şimdi aşağı ineceğim. Ondan sonra ise şurada göstereyim. Şimdi geometri 6 saat çalıştığım için diğer derslere zaman kalmayacak ama. Ya şu bundan sonra zaten anlam çalışacağım. Kahve yapalım.
Evet, saat gördüğünüz gibi 12.51. Yemek yedim, kahve içtim. Kahve eşliğinde de bir tane koçluk videosu izledim. Bu şekilde saat gördüğünüz gibi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden çalışmaya devam ediyorum. Rüştü Hoca'nın Neyin Peşindesin isimli bir tane paragraf kampı var. Oradan ikinci videoyu izleyeceğim. Evet, saat 2 oldu. Bu vakte kadar 7 saat 19 dakika çalıştım. O paragraf videosunu izlemem 1 saat 20 dakika sürdü. Aslında yarım saatlik video ama ben videoyu durdurup ilk önce kendim çözmeye çalıştığım için, sonra yapamadığım kısmı da anlamaya çalıştığım için böyle uzun sürdü. Şimdi ben trigonometri çalışacağım. AYT matematikle devam edeceğim. Bu şekilde en son baya böyle ilerlemiştim. Neydi? Buraya kadar gelmiştim ama yapamadığım sorulara bakmamıştım. Bunun sebebi ise iki tane farklı zamanda yapamadığım sorularla tekrar uğraşmak, iki farklı zamanda olduğu için daha çok kalıcı olacağını düşündüğüm için daha sonrasına bıraktım yapamadığım sorulara bakmayı. Şimdi bu yuvarlak attığım sorular yapamadığım sorular oluyor. Bu şekilde yuvarlak olan sorular. Bunlara tekrardan uğraşacağım. Sonrasında çözümlerine bakacağım. Şimdi devam ediyorum. Evet, saat 18'i geçti. 11 saat 8 dakikadır ders çalışıyorum. 3 saat 48 dakikadır da trigonometri çalışıyorum. İlk önce dediğim gibi bu sorularda yapamadıklarıma baktım. Sizde de şöyle bir şey oluyor mu? Mesela bir tane soruyu ilk başta yapamıyorsunuz. Ondan sonra 2 gün sonra o soruyla tekrar uğraştığınız zaman yapabiliyorsunuz. Böyle birkaç soruyu bu şekilde yapabildim. Ondan sonrasında bu kısım boştu. Sonrasında dedim ki yemek saati gelene kadar ilerleyebildiğim kadar ilerleyeyim. Buraya kadar geldim. Bu şekilde yuvarlak attığım sorular, yani yapamadığım sorular. Bunların da çözümüne baktım. Artık 2 gün sonra da buradan devam edeceğim. Yemek saati geldiği için ben şimdi yemek yemeye iniyorum. Bugün hiçbir şekilde YouTube'dan eğlence videosu izlemeyeceğim. Instagram'a girmeyeceğim. Bu şekilde biraz dikkat dağınıklığı oldu ama idare eder. İkinci kez kahveyle kurabiye molası. Şimdi yemek yedim, kahve içtim. Geldim. Şimdi geriye iki tane dersimiz kaldı. Bir AYT biyoloji, AYT fizik. Ben şimdi AYT biyoloji çalışacağım. Aynen, solunum sistemi. Hadi o zaman başlayalım. Evet, saat 9'a geliyor. 12 saat 38 dakikadır ders çalışıyorum. Tam 1,5 saat boyunca biyoloji çalıştım. Solunum sistemini tekrar ettim. Bu notu en son 2022 yılında yazmışım. Mart ayı 2022 yılı. Yani aradan neredeyse bir yılı geçmiş. Yani 11. sınıftım bu notları yazdığım zaman. Şimdi ne yapıyorum? Geriye tek bir ders kaldı. O da AYT fizik. Kesişen kuvvetlerin dengesi konusunu çalışacağım.
Saat 10.30 oldu. 1,5 saatten fazla süredir AYT fizik çalıştım. Bu şekilde konu bitti. Bu konuya başka bir gün gireceğim. Tabii ki konu bitti derken sadece konu kısmı bitti. Daha ileride bunun sorularını çözeceğim. Daha fazla soru çözüm videosu izleyeceğim, pekiştireceğim. Bu notları ben 11. sınıftayken her soruyu mantığıyla anlatacak şekilde not almıştım. Ya ve bu şekilde çalışarak fiziğin 4 yazılısından da 100 almıştım. Ya şimdi de mesela tabii ki aynı performansı YKS'de gösterebileceğimi düşünmüyorum. Ya bu çok kötü bir duygu çünkü zamanımı yönetemedim. Aslında hepimiz bu sınav sürecinde ne yapmamız gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Ama sorun işte bunları yapacak zaman yönetimine sahip olamamak ve işte zamanımı yönetememekten dolayı tam olarak potansiyelimi gösteremeyeceğim için üzgün, mutsuzum. Yani mesela ben konuyu çalışsam, beraberinde bir orta seviye, bir zor seviye olmak üzere iki tane kaynak çözüp bir de ardından denemelere geçsem bence çok iyi bir net gelirdi ama maalesef ki bunu yapacak zaman kalmadı. Yine de elimizden geleni yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi bugünkü tüm dersleri çalıştım. Paragraf, geometri, matematik, biyoloji, fizik tüm dersleri çalıştım. Ama gördüğünüz gibi henüz gün bitmedi. Saat daha 10.30. Peki ben geri kalan zamanda ne yapacağız? Demiştik ki artan zamanlarda TYT Fen veya TYT Sosyal çalışacağız demiştik. Ama maalesef ki benim TYT Fen kitaplarım, defterlerim evde kalmıştı. Depremden dolayı da alamamıştım. Sadece AYT ile ilgili olanları almıştım. Benim tek yanıma getirdiğim şey TYT fizik defteri olmuştu. Yani bu yüzden fen çalışacağım. Ama tekrardan fizik çalışacağım. Yani eğer kimya defterim yanımda olsaydı kimya çalışırdım. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan göstereyim. 10. sınıfın ilk konusu olan elektrik çalışacağım. Bu konuyu çalışmıştım yaz tatilindeyken ama tabii ki unuttum. Aradan aylar geçti. Şimdi kalan sürede 00'a kadar bu konuyu çalışacağım. Durmak yok. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 14 saat 15 dakikadır çalışıyorum. Gün sonuna kadar da 15 saati geçiyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik ve günün sonuna kadar 15 saat 36 dakika çalıştık. Bugün hayatımda çalıştığım, bir günde çalıştığım en yüksek sayıya ulaştım. O yüzden çok mutluyum. Neler yaptığımızı mesela şuraya bir yazalım. Yani gerçekten her gün böyle çalışsam bayağı iyi verimli olurdu. Dün mesela 6 saat çalışmıştım. Hem bugün telafi etmiş oldum. 6 saat az bir süre. Ne yaptık? Mesela geometride yamuk bitti. Neyse.
Bu şekilde günümüz bitti. Umarım her gün böyle çalışabilirim. Arkadaşlar ben çalışabildiysem bence herkes çalışabilir. Çünkü benim hem maladaptive hem de dikkat eksikliğim var. Peki diyeceksiniz ki bugün maladaptive olmadı mı diye. Arkadaşlar 2 dakikalık bir şey, bir daldım gittim ama sonra hemen kendime geldim ve masa başına oturdum. Bugün ne Instagram'a girdim ne YouTube'da farklı bir video izledim. Bugün sadece yemek, su hariç bugün tamamen ders çalıştım. Aslında daha fazla da çalışabilirdim. Mesela kahve molası yapmasaydım daha fazla çalışabilirdim. Bu şekilde bir gündü. Umarım her günümüz böyle geçer. Görüşmek üzere.